Teşekkür ederim.
Geçecek hepsi, hepsi geçecek Sitare Hanım. Siz merak korkmayın ne olur.
Teşekkür ederim. Baba, baba.
Durun Sitare Hanım, ben sıkıldım. Zeyno var ya çok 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 şeyler oldu. Ben ne yaptım biliyor musun? Ben biliyor musun çok çok üzüldü, çok ağladı. Ben de onun gözyaşlarını, üzüntüsünü böyle tuttum. Avucumun içine aldım, onu aldım üzülmesin diye, üzülmesin diye, tamam mı?
Baba, sen ne yaptın ki? Ne oldu burada?
İşte ben bunu avucumdan aldım bütün üzüntüsünü. Ben bunu fırlatacağım. Allah baba bunun üzüntüleri parça parça edecek uzayda. Ben bir sürpriz yaptım ben. Kötü oldu sürpriz. Çok gezen adamı gösterecektim ben. Bak geldi bak. Ama olmadı, kötü oldu her şey. Vay be. Merhaba. Merhaba. Ay gezen adam ya. Gezen adam merhaba. Nasılsın? İnşallah iyisin. Çok. Doruk bana niye öyle bakıyor?
Baba. Babacığım gel. Gel baba.
Niye konuşmuyor?
Tamam babacığım hadi gel.
Aslanlar konuşacaktık.
Gel.
Ha, hissediyorum ama değişik bakıyor.
Nesi var?
Ah! Ah seslere bak. Allah Allah. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah Zeyno Zeyno bu hangisinin sesi? Polis mi bu? Ambulans mı bu? Ha?
Her şey bitti.
Evet Sitare, bitti. Senin için her şey bitti. Korkma baba, gel.
Hasta nerede?
Babam. Eşi Alzheimer olduğunu söylüyor. Konuşmuyor, tepki vermiyor. Gel baba. Gel. Gel baba. Gel.
Ali Zaymar ne demek? Kim o ya? Bize de bulaşır mı ya? Ha? Kim o Ali Zaymar?
Nasıl bir hastalık ki bu? Ha? Ha?
Bunadı. Benim kocam bunadı Kadir Bey.
Çok çok üzüldüm ben. Bak gördün mü Zeyno? Bir daha dünyayı gezemeyecek galiba. Keşke öyle olmasaymış.
Babacığım biz artık gidelim. Hadi.
Doruk, çok başın geçmiş olsun, tamam mı?
Çok üzgünüm.
Biliyor musun? Çocukluğumdan beri bugünün bir gün geleceğini biliyordum. Geldi sonunda. Hesaplaşmaya hazır mısın Sitare?
Baba bak, içeride bana ne olduğunu tam anlatman lazım. Siz nasıl buldunuz gezen adamı?
Ya hiç sorma ya Zeyno, ben o gezegen adamı, gezen adamı görünce orada bir üzüldüm, bir üzüldüm yahu. Yahu ne kadar zor bir şey değil mi?
Baba bak ben de üzüldüm ama bana tam olarak Ah, baba ya.
Kanka duydun değil mi neler oldu, neler neler. Ya bir daha gezemeyecekmiş ha? Çok hastaymış meğerse, biliyor musun? Bir daha dünyayı gezemeyecekmiş belki de. Neyi varmış biliyor musun? Bunamış.
Benim araba dışarıda. Ben sizi bırakayım isterseniz. Olur mu?
Bıraksın mı?
Araba dışarıda hemen.
Tamam. Bak şuraya bak, sana hatırlatacağım.
Tam 3 yıl babamı eve kilitledim. Onu dört duvar arasında hapsettim burada. Bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Hem de her gün. Hakim karşısında da ödeyeceksin. Seni sokağa çıkamaz hale getireceğim. Tabii eğer cezaevine girmezsen. Ola ki girmedin, yanında selam verecek insan bulamayacaksın.
Cadı avı başlatacaksın demek. Bunak kocamı sahte dünya turuna gönderdiğim için taşlatacaksın beni. Hı? Peki. Herkes kötü cadı Sitare'yi lanetleyip babasının biricik veliahtına vah vah diyecek. Kralın oğlu hayatına kaldığı yerden devam edecek. Öyle mi? Nefret gözünü kör etmiş senin. Beni bitirdiğin gün ajansı da, o çok kıymetli soyadını da bitirirsin.
Ne bu? Yeni taktiğin mi? Gözümü bu şekilde mi korkutacağını sanıyorsun?
Babanı ambulansla gönderdin. Büyük aptallık. Şimdi herkes bunadığını öğrenecek. Kendi bacağına sıktın. Ama sırf yılların acısını çıkarmak için beni kocasını kilitleyen kadın ilan edersen kafana sıkmış olacaksın. Ajans da, o senin çok değerli soyadında ayağımıza takılacak küçücük bir çakıl taşını bile kaldıracak güçte değil artık. Eğer ben olmasaydım, eğer babam bunarken ajansı kurtarmak için çabalarım olmasaydı çoktan yere yapışmıştık.
Blöf yapıyorsun.
Blöf. Blöf, öyle mi? Al sana blöf.
Biz geldik ha. Geldik biz. Gelir gelmez gördük, baktık. Aa kanka da orada. Ondan sonra yukarıdan bir sesler gelmeye başladı Zeyno. Bir kavgalar, bir kavga, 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 kavga. Kapı kırıldı ha, kapı.
Konuşuyor babam.
Sonra neyse sonra... Peki sen niye büyücüye kızdın? Niçin onu öyle o kadar kötü kötü laflar söyledin ki? Ne yaptı ki sana büyücü, ne yaptı?
Kızmadım kankacığım. Sen yanlış anlamışsındır. Biz onunla da kankayız. O da benim kankam. O yüzden öyle şey oldu biz.
Ben mesela sana öyle bir şey demem ki, diyemem ki. Sen der misin ki bana ya? Hiç denir mi? Olmaz ki. Hop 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 bak. Bak gerçekten orada duralım ha. Duralım. Zeyno doğru söylemiyor. Ben duydum bak, bu kulaklarımla gördüm. Kulaklarımla duydum. Gerçekten.
Kankacığım bak, konu biraz daha farklı. Sen şimdi biraz karıştırdın her şeyi. Biz konuşalım. Biz konuşalım, ben anlatacağım sana her şeyi. Tamam sonra.
Peki tamam. Öyle diyorsan ben de derim diyorum ki o zaman girerken evin kenarında bir depo gibi bir şey var, gördünüz mü? Ev gibi.